Hoş geldiniz Mukaddes Hanım.
Hoş bulduk. Cemal Bey, ben hemen konuya girmek istiyorum. Benim kızımı kaçırdılar.
Siz ne diyorsunuz Mukaddes Hanım? Kim, nasıl cesaret edebilir buna?
Kaçıran kişi tanıdık aslında. Benim dünürüm olur kendisi. Ama inkar ediyor. Onu konuşturmanın, gerçeği öğrenmenin bir yolunu bulmamız lazım. Ben onun için size geldim.
Siz hiç merak etmeyin. Sadece ağzını aramak değil, onun ağzını, yüz... Arap! Yanına iki adam al. Bugün Mukaddes Hanım'la gideceksiniz.
Arkadaş?
Arap benim en akıllı adamımdır. Ne isterseniz yapar. Vur deyin vurur, öl deyin ölür.
Ay Cemal Bey, bakın benim niyetim kimseye zarar vermek değil. Ben sadece kızımı bulmak istiyorum.
Siz hiç merak etmeyin Mukaddes Hanım. Arap'a söyleyin, ne isterseniz yapar.
Müsaaden varsa baba çocuklara söyleyeyim hazırlansınlar.
Çok teşekkür ederim.
Aa, bu arada dünürünüzün adı neydi?
Şevket Reis. Derin Şevket mi ne? Öyle bir şey söylüyorlar. İyi günler.
Ne oldu ablam, gözün mü seyirtti?
Adamımız işte orada.
Hangisi ablam? Orada bir sürü adam var ablam ya.
İlla arabadan mı indireceksin beni? Bak işte orada.
Yani... Ya tam olarak seçemedim ablam. Hangisi acaba ya?
Ay fesübhanallah ya. İstersen sesleneyim, çağırsın bizi adam tekneye.
<laughs> Yok ablam sen de alemsin ya. Adamı nasıl kaçıracağız o zaman ablam ya? <laughs>
Şunu bileydin.
Yani şu şu soldan dördüncü olan değil mi ablam?
Ay nihayet. Diyorum ya işte yaşlı olan diye.
Tamam ablam meraklanma. Paketleriz biz.
Ay en akıllısı buysa diğerleri nasıl acaba?
Buyur ablam bir şey mi dedin?
Ay yok bir şey yok, hadi sen işine bak hadi.
Siz ablamı götürün buradan. Kalmasın burada. Yol ver oğlum.
Ondan sonra aman tanrım dedim.
La kes. Yeter bu kadar gevezelik. Hadi gidin biraz tekneyi temizleyin.
Ee Şevket, ne zaman son vereceksin bu oyuna?
Son bir prosedür kaldı. Onu da tamamlayayım, getireceğim kızı.
Neymiş o prosedür?
Boş ver. Olunca görürsün.
Zorla güzellik olmaz Şevket. Gel vazgeç şu inadından. Yazık etme gençlere be ya.
Zorla bir şey olduğu yok. Her şey usulüne uygun ilerliyor. Merak etme sen.
İyi sen bilirsin. Ee açılmayacak mıyız?
Yok. Başladığın işi bitirmeden bir tarafa gitme.
Reis, deli deli olma. Neler geçiyor aklından?
Sen merak etme. Reisine güven, tamam mı? Böyle tereyağından kıl çeker gibi çözecek bütün olayları. Bu gece herkes mutlu mesut gidecek yatağa. Ben şu buzhaneye bir bakayım.
Ulan amma ağırmış bu ha. Oh! Alo.
Baba, biz adamı aldık. <laughs> Yalnız biraz fazla vurmuşuz, adam bayıldı. <laughs>
Lan adamı öldürmediniz he mi?
Yok babacığım, ne öldürmesi? Adam ölmedi değil mi lan?
Bence yaşıyor abi.
Bak bakalım nabzı atıyor mu?
Bence atıyor abi.
Bencesi mi oldu lan bu işin? Alo. Yok babacığım, ölmedi yani. Yaşıyor. Kesin yani, kesin yaşıyor.
Bana babacım demeyeceksin demedim mi ben sana?
Tamam babacığım. Tamam baba. Biz her zamanki yerdeyiz.
Bekleyin beni orada. Maç bitsin ben de geleceğim.
Beni buna sen mecbur ettin Şevket Reis. Hayat böyledir işte. Bir bakmışsın ipin ucu elindedir. Bir de bakmışsın ipin ucu ilmek olup boynuna dolanmış.
İp mi istiyorsun abla?
Yok abi, ucunu istiyor. Ucunu çekecek galiba.
Geri zekalılar. Açın şunun başını. <laughs> Yüzüne tüküreceğim.
Sürpriz.
Bu kim lan? Kim bu lan? Yanlış adam kaçırmışsınız. Allah cezanızı versin. Nerede bunun doğrusu?
Burada!
Nasıl ya?
Ya sevgili dünürüm, bu hayat böyledir işte. Bir bakarsın ipin ucu bir elinde, bir bakarsın ipin ucu bir tarafına kaçmış.
Nasıl ya? Cemal Bey.
Ya dünür, sen beni bitirmek için ha bu memlekette bula bula Karadeniz mafyasını mı buldun?
Siz hepiniz Karadenizli misiniz?
He.
Yazıklar olsun. Hiç benzemiyorsunuz.
Reisin çok ekmeğini yedik.
Zıkkımın pekini ye. Boğazında kalsın inşallah.
İyi misin Ethem?
Ne iyisi reis. Az daha öldürüyorlardı beni. İnsan önceden bir haber verir canım.
Cemal, bunu arabaya bindirsinler.
Ne yapıyorsunuz? Bırakın beni! Bırakın beni, nereye götürüyorsunuz? Nereye götürüyorsunuz beni?
Derine. En derin. Atın.
Allah cezanı versin öküz!
<laughs> Dua et en derine atmadım. Ne de olsa dünürümsün.
Geberteceğim seni! Allah'ın cezası!
Çıkar bunu denizden.
Fehmi, Fatih'le konuştun mu bugün hiç?
Hayır anne. Sabahtan beri Selin'i arıyorum.
Nereye kayboldu bu çocuklar?
Mukaddes'e cep telefonunu açmıyor.
O nereye gitti ki?
Mukaddes!
Ver, ver, ver. Ver.
Mukaddes ne oldu sana?
Denize düştüm. Düşürüldüm.
Şevket.
Derin Şevket.
Ne duruyorsun? Gitsene karının peşinden.
Mukaddes!
Sakın gelme!